Sevgili takipçilerim, lezzetiyle sofrada fark yaratan nefis ev mantısı yapmaya ne dersiniz? Sen de eğer seviyorsan hemen nefis bir mantı yapabilirsin. Benim gibi boş zamanında mantıları büküp büküp dondurucuya koyup dilediğin zaman çıkarabilirsin. Tereyağlı enfes sosuyla sen de lezzetli bir mantı yap. Ortalama bir kiloya yakın mantı pişiriyorum şu an. Tereyağı, kırmızı toz biber, nane, hafif salça ve pul biberli nefis sos yapacağım birazdan. Sarımsaklı yoğurt hemen hazırladım. Sarımsaklı yoğurtla harika gidiyor. Eğer sade yoğurt da yapabilirsiniz sarımsaklı yemek istemiyorsanız. Şöyle nefis sarımsaklı yoğurdum hazır. Lezzetiyle sofraya çok yakışır. Türk mutfağının vazgeçilmezi mantıyı haydi sen de yapabilirsin. Evde Yemek kanalıma henüz keşfetmeyenler için gelip abone olup beğeni ve yorum yaparak birbirimize destek verelim. Haydi sevgili hanımlar, marifetli ellerinizle nefis mantı yapmaya ne dersiniz? Mantıyı mantı yapan sosudur. Nane, kırmızı toz biber, pul biber, çok azıcık kimyon, tereyağı bir parça ve tuz serpip sıvı yağ da ekleyip güzelce sosunu hazırlıyorum. Mantıyı lezzetli kılan bu nefis leziz sosta gizli. Sevgili takipçilerim, ne zaman mantı yapsam hemen bu sosu önceden hazırlarım ve mantımın pişmesini sabırsızlıkla beklerim. Evet, nefis mantımız şişti. Güzelce pişti sevgili takipçilerim. Şimdi suyunu süzüp veya sosum da oluyor. Biraz mantının suyundan sosa ilave edin. Çok lezzetli oluyor. Lezzetine lezzet katacaksınız. Evet sevgili takipçilerim, mantımızın da suyunu süzdüm. Unutmadan çok değil bir çay kaşığı tereyağı içine atın. Buharıyla lezzetlensin mantınız. Bu nefis ev mantısını sosumuz da pişti. Sosumuz da şöyle tereyağı kendi sıcaklığıyla erimeye devam ediyor. Sonuna kadar eritmedim. Kendi buharıyla, dumanıyla erisin. Nane, kırmızı toz biber, pul biber, çok azıcık kimyon ve tuzla nefis sos. Sosumuz pişerken mantının suyundan ilave edebilirsiniz benim gibi. Bir de böyle deneyin. Herkesin bir tarifi vardır. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Farkı göreceksiniz. Bu tarifi yaptıktan sonra artık siz de bu tarifi birinci tarif olarak göreceksiniz. Çünkü yediğinizde daha iyi, yaptığınızda daha iyi anlayacaksınız sevgili takipçilerim. Ne desem boş.
En güzel deneme kendi yaptıktan sonraki fikrindir. Şimdi borcama mantıyı dökeceğim. Daha sonra sarımsaklı yoğurdu ve sosu gezdiriyorum. Sevgili takipçilerim, daha ne olsun dediğinizi duyar gibiyim. Her zaman tercih edilen birinci sırada Türk mutfağının vazgeçilmez yemeği nefis mantı. Şöyle mantı. <laughs> Siz de yapıp afiyetle yiyiniz. Şimdi sarımsaklı yoğurdu döküyorum. Sevgili takipçilerim, şimdi sarımsaklı nefis yoğurdumu döküyorum. Şöyle. Sen de sarımsaklı yoğurdu seviyorsan yoğurdun sarımsaklı ya da sarımsaktan hoşlanmayan olabilir. Sade yoğurt yapabilirsiniz. Şu an bitmedi. Sosumuz da. Evet sevgili takipçilerim, artık son dokunuş nefis. Şöyle tereyağlı sosumuz. Şu görüntüye bir bakın. Bir bakın, böyle bir görüntü, böyle bir lezzet yok. Lezzetiyle sofrada fark yaratan nefis mantıyı bir de sen yap. Sevgili takipçilerim, herkese şimdiden afiyet olsun. Mantıyı sarımsaklı yoğurtlu mu yoksa sarımsaksız yoğurtla mı daha çok seviyorsunuz? Haydi buyurun, yorumlara bekliyorum. Afiyetle, şifayla Evde Yemek kanalıma gelip emeğim için abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyette kalın.